İyi günler. Ben Sensei Hakan Alpay. Karate do mücadele sanatının bir ilim, bir bilim, bir teknoloji olduğunun artık farkına varmamız lazım. Bakın 64 metrekarede yapıyoruz. Satranç da 64 karede oluyor. Burada bir ne var? Zeka var, bilim var, bir çözülme var, bir farkındalık var, bir yaratıcılık var. İnsanlar 64 metrekareye ev yapıyor, içinde yaşıyor. Biz 64 metrekare içinde yeri çok iyi kullanmasını bilmemiz, becermemiz gerekiyor. Ama yeri geliyor bunları yapamıyoruz. Alan kullanmayı beceremiyoruz. Bunun için ne yapmamız lazım? Hoplayıp zıplamamamız lazım. Yin yang'ı çok iyi bilmemiz lazım. Maeei'yi çok iyi ayarlamamız lazım. Zanshin'i çok iyi bilmemiz lazım. Teknik yaptıktan sonra orada kalmamız lazım. Kalmamız derken rakibin içinde değil. Biz diagonaldan köşeden köşeye rakibi götürüyoruz. Orada bir çevirip bak geri geliyoruz. Niye gittin abi oraya? Kardeşim 8 metre gittin. Oradan oraya gittin. Niye puan almadan geri geliyorsun ya? Akıl var, mantık var canım kardeşim. Orada zanshin'i yapacaksın. Biraz sonra anlatacağım. Ichibiyoshi yapacaksın. Ninokoshi nohiyoshi yapacaksın. İki nokta arasındaki kısa mesafe neydi? Öklid'i kullanacaksın, Öklid geometrisini. Adam bu tarafa kaçıyorsa jeodezik eğriyi kullanacaksın. Mavaş gibi. Yani bunlar için ama 10.500 kere tekrar gerekiyor. Doğru, ciddi, yoğun ve sık. Hepiniz yıllarını vermiş, atletik performansı çok iyi olan, her türlü hareketi yapabilen, her türlü enstrümanlarınız, yani iki kolunuzu, iki bacağınızı her türlü şekilde kullanabilen kişilersiniz. Milli takımdaki mevcut kardeşlerime sesleniyorum. Lütfen. Yani bu basit diyeceğim. Niye basit? Çünkü siz bunu rahatlıkla yapabilirsiniz. Oraya kadar gidiyorsun ve geri kaçıyorsunuz. Niye gidiyorsun abi? İşini bitir. Oraya kadar gitmek kolay bir şey mi? Yerine göre köşenden çıkamıyorsun. Rakibi kontrolü götürdüğün orada tekniğini uygula. Ha, Yuriyaşi'yi uygula. Yoshiyaşi'yi uygula. Sukiyaşi'yi uygula. Tsuriyaşi'yi uygula. Yürüme tekniklerini bilmen lazım. Hep zıplıyoruz biz. Hep bakın fotoğraflara bakın. Hep ayaklar havada. Böyle karate yapılmaz ya. Bu karate do mücadele sanatı değil yani. Bunun ismini kim koyarsa koysun. Kusura bakmasın. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Olsun.